Merhabalar, bu videoda Wi-Fi modülünün MAC adresini değiştirmeyi, sonra da şayet varsa monitör modunu kullanmayı göstereceğim. Tabii bunun için elimizdeki Realtek chipset'te olan, piyasada çok bulabileceğiniz olan modelin MAC adresini değiştirme ve monitör modunun olmadığını söylemiştik. Şimdi bir deneme yapacağız. Sadece bunun MAC adresini değiştirmek için en son bakmıştık. Direkt modemden IP'yi almıştı. MAC adresini değiştirmek için bağlantıyı kesmemiz gerekiyor. Şu an baktığımız zaman internet var. Sudo ifconfig boşluk. Bakın VLAN 0 adı şurada yazıyor. VLAN 0 down diyoruz. Yaptık. Bağlantıyı kontrol ediyoruz. İnternet gitti. Sayfa açılmayacak. Bakın dönüyor. Herhangi bir tepki yok. Şimdi ismini değiştirmek için bir komutumuz var. Şöyle sudo macchanger şöyle eksi eksi help diyelim. Burada komutlar var. Biz random komutunu kullanacağız. Karta rastgele bir MAC adresi atayacak. Onu da şu şekilde yapacağız. Tabi bunda olmayacak da göstermek için eksi eksi random boşluk VLAN 0 diyoruz. Bakın MAC adresi değiştirilemedi şeklinde bizi uyardı. İşte bu Realtek chipsetlerin böyle sıkıntısı var. Zaten pek çok USB böyle kablosuz bağdaştırıcının problemi var. Sadece işte o bahsettiğimiz özel ürünlerde bu özellikleri kullanabiliyorsunuz. Şimdi bunun yanında bir de ağ monitörü var mı yok mu? Bunu nasıl göreceğiz? Ona bakalım. Ona da şöyle bakacağız. Sudo airmon -ng start VLAN 0 dedim. Bakın bununla ilgili monitör modu yok. Herhangi bir bize şey vermedi. Üzerindeki işte driver'ı vesaire verdi. Birazdan diğer cihaza baktığımız zaman ondaki farkı görmüş olacağız. Bunun ekran görüntüsünü alalım. Karşılaştırma işlemi yaparız. Şöyle şuraya alalım. Ne farklılıklar var görmüş olacağız. Şimdi cihazı kapatıyorum. Şunu tekrar up durumuna getirelim. İnternetin bağlı olduğunu görelim. İnterneti kestikten sonra bunu up yapınca bağlantı geliyor. Evet, bağlantımız geldi. Şimdi şu sanal makinemizi kapattık. Şuradan ayarlara giriyorum. USB'ye geliyorum. Bakın şu Realtek'i kaldırdım. Birebir görünüşü aynı. Diğer dongle cihazını şu an takıyorum.
Taktım. Tekrar artıya bastığım zaman bakın artık Atheros geldi. Az önce Realtek vardı, görmüyordu. A üzerine gittim. Şurada şayet görmezse şuna bir kere tamam deyip ayarlara girmek gerekiyor tekrar. USB'ye girdik. Atheros A girdik. Şuradan bakın Atheros'u seçtim ve cihazı başlatıyorum tekrar. Evet, cihaz açıldı. Şimdi giriş yapalım sisteme. Kali yazdık ikisine de. Evet, şu an internete bağlanmaya çalışıyor. Bakalım bağlantı durumumuza. Şeyi değiştirdiğimiz için, dongle'ı değiştirdiğimiz için belki tekrar şifre girmesi gerekebilir diye düşündüm. Şöyle açtık. Evet, bakın internetimiz var. Şurada dönüyor işte bu şeylerde, modellerde bir gariplik var. Ama sıkıntı yok. Yani internetin bağlı olduğunu gördük. Hatta ping de atabiliriz. Ping setx kb map boşluk tr ping boşluk google.com dedik. Evet, bakın ping gitti. Ctrl-C yapıp bunu sonlandırabiliriz. Kesme atıyoruz. İnternetimiz var şu an. Bunu görmüş olduk. Şuradan da sudo ifconfig diyelim. Kali. Şimdi cihaza baktığımız zaman bakın cihazımız şu. MAC adresi muhtemelen şu. F81A şeklinde geliyor. IP'de zaten direkt modem üzerinden almış, NAT üzerinden almamış. Şimdi az önce yaptığımız işlemleri tekrar yapmaya çalışacağız. Ne yapmıştık? MAC adresini değiştirmiştik. Bunun için sudo ifconfig down VLAN 0 dedik. Burada ne hata yaptık? VLAN 0. Tabii şu şöyle olacak. VLAN 0 down. Şimdi MAC adresini değiştirmeye çalışalım. Sudo mac changer Random VLAN 0. Bakın değişti. Nereden biliyoruz? Şurada FE'de, pardon, şurada Ethernet F8'de AE ile başlayan oldu. Yine şuraya baktığımız zaman evet, Ethernet'te o da. Bu da bilinmeyen cihaz. Bir tekrar ifconfig yapalım. Cihazı tabi uyandırmamız lazım. Tekrar şunu up yapalım. Ifconfig diyelim. Gördüğünüz gibi MAC adresi değişti. Artık ben A'da zaten bu değişmiş bir cihaz. Daha önceden değiştirmişler bunu. Ancak ben A üzerinden bir işlemler yaptığım zaman bu saldırılara hangi cihaz, hangi MAC adresinden geldiği artık tespit edilemeyecek. Yani MAC adresinden cihaz bulunamayacak. Çünkü üreticiye de birileri sorsa bu MAC adresi neyin nesi, hani sizin mi diye. Tabi buna karşılık gelen bir cihaz, birebir eşleşme bir cihaz yok ellerinde. Kime nereye gittiği belli de olmayacak. Bu birinci adımımızda. Şimdi monitör moduna nasıl geçeceğiz onu görelim. Şurada onunla ilgili zaten ekran alıntımız vardı. Bunları birbirleriyle karşılaştıracağız. Monitör moduna geçelim. Bunun için de sudo airmon diye bir hizmet var. Ng parametresi alıyor yanında beraber. Start VLAN 0. Bakın şurada VLAN 0'ımız var. Bakın başladı bu. Evet, şurada gördüğünüz gibi monitör modunun aktif hale geldiğini, istasyon modunun da pasif hale geldiğini görüyoruz. Oysa ki bizim önceki bu monitör modu olmayan cihazda böyle bir şey görmemiştik gördüğünüz gibi. Şurada PHY'de null vermişti. Onun haricinde driver'ına ismini vermişti. Ancak şurada bize şu özelliklerini vermemişti. Şimdi şöyle de bir kontrolü var bunun. Sudo ifconfig dediğim zaman bakın şurada ismi değişti. VLAN mon olarak değişti. Neden VLAN mon olarak değişti? Bunu yapan üretici ya da şey de olabilir. Burada Airmon hizmetini yazan kişi bunun monitör moduna geçtiği zaman isminin ağda bu şekilde görülmesini, yani ifconfig'de böyle görülmesini ve kullanıcının teyit etmek istediği zaman böyle görmesini sağlamak istemiş olabilir. Evet arkadaşlar, bu kadar. Şayet sizler de ağ üzerinde saldırı yapmak için bir ağ sızmak istiyorsanız, şayet ağ sızmak istiyorsanız bu cihazdan elinize geçmesi lazım. Tabii biz saldırıları kendi ağımız içinde bulunan cihazlara yapacağımız için, yani farklı ağlardaki insanlara saldırı yapmayacağımız için video serisi boyunca Başka cihazları ya da routerlara hacklemeniz gerekmiyor. Sadece videoları izleyebilirsiniz fikir olması açısından. Ama illa ben de yapacağım, kendi modemimi hacklemeyi deneyeceğim diyorsanız da bu cihazdan temin edebilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken Atheros chipset'te olması. Buna benzer birkaç cihaz var. Onlarla ilgili videoları da sonrasında çekeceğim. Videomuz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.